İyiyim, geçmiş olsun. Hangi caminin imamı bu arkadaş?
Mahalle camisi. Yukarıdan. Oranın dernek başkanı da ben ilgileniyorum.
Sebep ne?
İlk önce
Önce geçmiş olsun demeden olayı bir sorayım da ondan sonra konuşuruz.
bir siyasi bir tartışma. Bir gün ikindi namazından çıktık. Bir ilkokul müdürüyle benim basın açıklamam çok 100 tane basın açıklama var. Yurtlarla ilgili onu sordu ortaokul müdürü. Dedi başkanım çok güzel bir açıklamam var. Dedi, hakikaten güzel olmuş dedi. Ben de dedim ki 2-3 kere yazdım ama bir sonuç alamadık. İktidara gelirsek inşallah ben o yurtları kazandıracağım. Arkadan geliyormuş. Ne gelirsiniz siz kimsiniz bağırıyor. Dedim hoca efendi bak dikkat et abim sen devlet memurusun. Şikayet edersem görevden atılırsın. Evini yakarım dedi bak. Öyle bir husumet oluştu. Aradan bir süre geçti. Camiye de bakmamış. Bir sürü sıkıntılar beni aradılar. Yani niye bakmıyorsun camiye? Ben bunu müftüye dedim ki niye bakmıyorlar? Fotoğrafladım. Aha bu. Şurada oturuyoruz akşam olay günü ahında.
Hı hı.
Geldi şerefsiz sen nasıl yazarsın benim hakkımda? Nasıl şey yaparsın? Başladı küfür etmeye. Ben de o arada müdahale etmek istedim. Hanım beni çekti dedi. Ayağım sendeledi düştüm. İçeri girdi vurdu bana. Ben sendelerken düştüm. Düşünce vurmaya başladı. Allah'tan şu komşu geldi. Öldüreceğim seni. Bağırıyor. Tehdit ediyor.
Şu anda görevinin başında mı bu arkadaş?
Görevden uzaklaştırıldı şu anda. Burada. Şu karşı evde oturuyor. Apartmanın üst katında.
Evi de çok yakın.
Şu an karakola
Üst katında. Görüyor. Bugün de gene tahrik etti. Çocuklara dedim ki kalkın gidelim. Çocuk olan güvenlik görevlisi öldüreceğim diye geldi.
20-25 dakika.
Dedim kaçalım buradan bir götüreyim. Çocukları götüreyim. Eskişehir'e gidiyorduk. Eskişehir'den döndük. Yarı yoldan döndük.
Efendim siz gelmeden bir saat önce burada geziyor. Ben kayıtlara baktırdım. Kamerayla evin etrafında dolaşmış.
Evet. Evet.
Şimdi ben evinin etrafında dolaşırsam ne olacak?
Siz
Ailesiyle birlikte. Ailesiyle birlikte karakoldaymış.
Böyle başka.
Yani devlet memuru gider, varsa bir yanlışlık mahkemeye verir.
Yani. Başka.
Ondan sonra yani hukukun karşısında zaten madem bu arkadaşımız bu kadar siyasi bir arkadaşımız, ya bugünkü şartlarda haklıysa, haklı olmasa bile şeyini kazanır ama böyle bir vandallık hem de bir imama, yani herkese örnek olması gereken, dinimizin temsilcisi, dinimizi öğreten, yani dinimizi öğreten, iyi insan olma, hak yememe, insan kul hakkına girmeme konularında hepimize öğreten, öğretmesi gereken kişi gelip evinde bir insana saldırıda yani saldırıda bulunuyorsa o zaten baştan aşağı bu ülke gitmiş demektir.
Müezzin camide müezzin. Eşimin yanında. Eşimin yanında. Eşimin yanında.
Onun için yani işte bakalım gelsin arkadaş, bekliyor. Söylerseniz yani gelebilir, ben buradayım. İşte tamam, hayır ben buradayım.
Yani hadi bakalım. Yani arkadaşımız eli kalkmış, gelsin bana kaldırsın. Hadi bakayım.
Bu bölgenin sorunlarını hep ben yazarım. 100'e yakın basın açıklamam var. Televizyonlar, gazeteler, başlık atarlar zaten. Herhalde batıyor böyle, birileri rahatsız ediyor tabii haliyle. Yazdıklarımız rahatsız ediyor. Hedef haline geliyor.
Hayır yani yazmak, dikkat çekmek, ilçe başkanısınız, o sizin göreviniz.
Ya, bizim görevimiz.
Şimdi siyaset şöyledir.
Ya.
Bize vatandaş 2018'de de, şimdi 2023'te de ey İYİ Partililer biz size muhalefet görevini verdik.
Nereden anladın?
Gözümüz üstünüzde. AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın mensuplarına da dedi ki size de iktidar verdik. İktidar nedir? Yönetmektir, hizmet etmektir. Muhalefet nedir? Halkın, milletin avukatı olmaktır. Dolayısıyla eksiği gediği biz göreceğiz. Vatandaş adına göreceğiz, getireceğiz gündeme. İktidar da buradan ders alacak. Diyecek ki ha bak burada bir eksiklik var. Bu arkadaşlar da bu eksikliği getirdiler. Biz bunu düzeltelim diyecek.
Ya.
Yani bizdeki rekabetin olma şekli böyle olmalı. Ama imamlar gelip bir siyasi partinin ilçe başkanına saldırıda bulunuyorsa zaten oho yarın yani bu çok berbat bir şey. Tahmininizin ötesinde berbat bir şey. Tekrar söyleyeyim.
Türkiye'de ilk Türkiye'de.
Yani bu tür bir şeyin önüne geçilmiyorsa, buradan bir <laughs> yani buraya bir tavır konmuyorsa kesinlikle yani bunların her biri insanlarda biriktirir biriktirir öfkeyi, olmaz. Doğru değil. İmamlar yol göstericidirler. İslam dinini öğretmekle, anlatmakla, uygulamakla ve aynı tutumlar içerisinde yani kendi şahıslarında onu yaşamakla yükümlüdürler. Benim, sizin, hepimizin de vergisiyle maaş alan devlet memurlarıdır. Şimdi benim vergimden var, ona giden 5 kuruş vardıysa haram zıkkım olsun inşallah. Ben buradayım, yiyorsa gelsin. Yani cesareti varsa, yüreği yetiyorsa, yüreği yiyorsa gelsin bir konuşalım kendisiyle. Burada tur atmak kolay. Ama ve lakin yani haram zıkkım olsun ruzu mahşerde ben kendisinden bunu alacaklıyım.
İnşallah. Tamam.
Hadi bakalım. Böyle bir şey olur mu ya? Yani karısının yanında, eşinin yanında bir erkeğe, bir başka erkeğe, hem de genç bir erkek gelip saldırır mı?
Bir de öldürmeye teşebbüs.
Babası yaşındaki.
Öldüreceğim diyor.
İşte zaten işte bu. Köpeksiz köy bulan değneksiz gezermiş. Neyse başkanım, geçmiş olsun.
Geçer inşallah. Genel başkanım. Ben 70-78 Ülkü Ocakları Başkanıyım aynı zamanda.
Geçecek. İşte geçecek, geçecek.
Yani biz bunlara pabuç bırakmayız da işte ne bileyim, buna çok iyilik yaptık.
Olsun.
Camimizin imamı koruduk, kaçtık, verdik, üstüne başına aldık. Yani insan gücüne gidiyor böyle işte.
İşte iyilikten maraz doğmuş.
Aynen, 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 aynen.
Evet.
Yani şu Sivrihisar'da İslami son yıllarda yapılan her türlü hizmette benim imzam var. Şurada İmam Hatip kapanmadıysa ben kapatmadım. Ben uğraştım, ben kapatmadım.
Ne güzel.
Yani o kadar hizmetimiz var İslam'a yönelik. Ben hacıyım aynı zamanda.
Ben de hacıyım.
Yani biliyorum, biliyorum.
Ben de 7 yaşından beri 5 vakit namaz kılarım ama ben böyle bir şey görmedim.
Hepsini biliyorum.
Bu dönemdeki gibi bir dönem görmedim yani.
Yani yeni görüyoruz. Türkiye'de yeni görüyoruz.
Böyle bir şey.